Ee, valla devletler bakkal dükkanı değildir. Öyle iflas ettik diye tabela asıp dükkanı kapatacak halleri yok. Ama borcu çeviremezlerse e, moratorium ilan ederler. Ben bu borçları ödeyemiyorum derler. Ondan sonra da artık e, bir daha finans çevreleri dünyadan borç alması oldukça zorlaşır. Ama e, gidişat e, o yönde, inatlaş ve yanlışta ısrardan dolayı ve tamamen hayal ürünü bir ekonomik politika benimsedik masalıyla Türkiye'yi o yöne doğru taşıyorlar maalesef. E, zaten e, inanılmaz yüksek borçla, şeyle, faizle borçlanıyor. Yani yanı başımızdaki ülkeler bizden çok çok daha düşük faiz borçlanıyorlar. Biz inanılmaz yüksek bir risk primi ödüyoruz. Çünkü riskli ülkeyiz. Ee, yanılmıyorsam seksen altı ülke var. Bu C D S diye bir şey var. E, borcunu geriye ödeyebilir mi e, riski değerlendirmesi. Orada biz Gabon'un altındayız, yetmiş dördüne. Yani düşün, Afrika'daki Gabon'un borcunu ödeyebilme riskten daha düşük. E bunu okuyan finans çevreleri de e, ona göre hareket edip e, faiz talep ediyorlar. Çevrenizde paranızı geri alamayacağınız bir insan borç istese siz de ya vermezsiniz ya ona göre faiz istersiniz, şartları ağır koyarsınız. Türkiye'nin de bugünkü durumu budur maalesef.
Geçmişte Türkiye böyle bir dönemi yaşadı mı? Dünyada bunun örneklerini yaşayan ülkeler var mı e, Cem Bey?
Örneklerini yaşayan ülkeler oldu galiba. Rusya ile Arjantin bu sıkıntıyı çekti diye biliyorum. Ama şeyde yani onun kenarlar oldu ve kurtarılanlar oldu. O da Avrupa Birliği sayesinde.
Yunanistan gibi.
Yunanistan ve Yunanistan'ın evet Yunanistan'la bağlantılı olarak da Kıbrıs Rum kesimi buna benzer şeyler yaşadı. Toplum çok ağır bedeller ödedi. Ama e, Türkiye'de bu şekilde ödeyecek. Şimdi burada en mantıklı şey, ama ben biliyorum bu hükümetin asla ve asla yapmayacağını. Çünkü demin bir inatlaşma kelimesi kullandım. Burada en mantıklı şey I M F'ye gitmektir. I M F böyle durumların doktorudur. Biz de oranın ortağıyız. I M F size hem şey olur, hem borç temin eder daha düşük faizle ama şartlarını da koyar. Hem de size borç vereceklere garantör olur. Yani bu adam programına uyuyor, borcunu sana ödeyebilir. Bir I M F garantisi olur. O zaman e, piyasalardan aldığınızdan çok daha düşük bir şekilde büyük miktarı borç alabilirsiniz. Ama bunun çok da ağır şartları vardır.
Nedir o ağır şartlar?
Başında mali disiplin, mali disiplin ister. Biz bunu yetmişlerde yaşadık. Kemer sıkma politikaları. Yani har vurup harvan savurmama. Böyle saçma sapan ne bileyim İstanbul şey Kanal İstanbul gibi, dünyanın en büyük havaalanı gibi, böyle saçma sapan veya Boğaz şey Köprüsü gibi, Çanakkale Köprüsü gibi hantal yatırımlara bu durumdayken yatırım yapmana izin vermez. Aksi takdirde garantörlüğünü çeker finansörlere ve uyarısını yapar veya borç vermeyin der. Yani bu kadar basit. Dün öğlen saatlerinde İstanbul bu yeni dünyanın en büyük havalimanına indim. Hani üşendim, çekecektim o koridorları. Yolcu sayısından çok çalışan sayısı vardı orada. Ve o dev havaalanı bomboştu. Bomboştu. Hani mevsimsel olabilir, şudur budur ama biz hani dünyayı görüyoruz, görüyoruz. Amerika olsun, Avrupa olsun. Böylesine bomboş bir havalimanı ben hayatımda görmedim. Onun için I M F ağır şart koyar, şeffaflık ister. Bu da <laughs> bu hükümetin zaten e, uzağından bile geçmek istemediği bir konu, şeffaflık. Bunlar zamanında Yargıtay raporları meclise gelirse diyen adamlar. Yani milletten topladıkları vergileri nerelere harcayacakları hesabını milletin vekillerine vermekten kaçan adamlar. Onun için şeffaflıkla falan işleri güçleri yok. Soruyorsunuz deprem vergilerini ne yaptın, nereye harcadın diye. Nereye harcadıysak harcadık, nereye gerekiyorsa oraya harcadık, sana ne falan gibilerden cevap alıyorsunuz. Böyle bir kafaya da I M F ne kefil olur ne de e, dünyadan ucuz e, faizle kredi bulmasına yardımcı olur.
Neden Türkiye'de e, I M F'ye yönelik olarak bir düşmanlık var? Birincisi bu soracağım. Ve AK Parti neden I M F üzerinden aslında pozitif bir politika üretiyor kendi seçmen kitlesine yönelik olarak? Yani biz sanki dört yüz elli milyar dolar borç almamışız gibi uluslararası e, yerlerden, işte şirket, finans çevrelerinden I M F'den alınca sanki I M F'ye faiz çok büyük ödüyormuşuz da yeni finans çevrelerine bize sıfır faiz veriyorlarmış gibi ve bu I M F düşmanlığının da Türkiye'de seçmen karşılığında bir alıcısı var. Neden böyle bir algı var Cem Bey?
E, herhalde aynı neslin çocuğuyuz. yetmişlerde Türkiye yine aynı e, yollardan geçti. Fakat onların nedeni böyle ideolojik inatla değildi. Tamamen kötü yönetimdi. Ee, hani severim kendisini ama kiliyorsa ben beş fazlasını vereceğim. Herkese iki anahtar falan. Bu palavraları Türk milleti yuttuğu için böyle bir israf karşısında Türkiye batmanın noktasına, yetmiş sente muhtacız noktasına geldi.
I M F ile yapılan anlaşmada hatırlayın kemer sıkma. Yani Türkiye'de siyasetçi hiçbir zaman lan hatayı biz yaptık, I M F'nin bir günahı yok falan demedi. Siyasetçi bunu demez tabii. Hep kendisine bir şey bulur, topu atacak günah keçisi bulur. Benim de kahrolsun I M F. I M F yapıyor bütün bunları. Halbuki dünyada I M F hiçbir ülkenin ayağına gitmez. Gel sana borç vereyim, ekonomini kurtarayım diye. Başı belaya girenler I M F'ye gider. Abi bir program yap da bizi kurtar diye. Biz de bu bankanın zaten ortaklarından biriyiz. O I M F milyar borç istediler, verdi, verin dedim falan filan, o hikaye. Ben I M F'ye o dönemde mektup yazdım. Dedim ki Türkiye'nin Cumhurbaşkanı e, miting alanlarında sizin borç istediğinizi Türkiye'den beş milyar e, o tamam dediğini yazıyor. Bu doğru mu diye. Borç istediğinizse ne kadar istediniz diye resmi yazıyla sordum. I M F'den resmi yanıt geldi. I M F öyle üye ülkelerden borç borç istemez dedi. iki bin sekiz krizi dedi, e, şey e, ülkeler sıkışınca, global bir kriz başlayınca bir nevi sermaye arttırımına, yani havuzdaki parayı katkınız kadar arttırın, siz de bir şeyler atın diye çağrı yaptık dedi. Türkiye'den de buna manevi destek geldi diye elimde mektup diyor hala. Onun için o beş milyarı istediler de borç istedi. I M F borç borç istemez kimseden. Zaten kendisi bir banka. Onun da ortakları var, e, katılımcıları var.
Cem Bey, burada I M F'ye borcu bitirdik derken genel algı itibariyle Türkiye'nin borcu bitti algısı mı oluşturdular? Birincisi bu. İkinci bir olay da I M F'ye bizzat ortaksak, yani yüz lira yüz dolar aldığımızda maliyeti bir liraysa biz bir başka yerden yüz dolar aldığımızda maliyetini üç dolara çıkartıyoruz.
O doğru.
yüz üç dolar ödüyoruz. Şimdi bunu anlatabilecek bir Türkiye'de muhalefet ya da ekonomi çevreleri yok mu? Yani bu kadar biz aptal ya da yani keriz noktası diyeceğim şimdi. Yani ortağı olduğun bir Dünya Bankası var ve sana o para verebiliyor. O parayı aldığın zaman maliyeti daha az. Yani şeylere hani faiz lobisi, faiz lobisi, faiz lobisi diyor. Tam lobinin Allah'ına para veriyoruz yani. Hem de böyle milletin patır patır bastırıyoruz.
Bravo.
Paraları bas bas Leyla'ya hesabı.
Bravo.
Yani bunu anlatacak bir siyasetçi yok mu Türkiye'de? Siyasi mekanizma yok mu?
Şimdi bunu, bunu anlatacak, bunu anlatacak kadrolar C H P'de var. Ama e, herhalde C H P'de geleneksel I M F düşmanlığından dolayı, toplumun e, negatif algısından dolayı bu topa girmek istemiyor zannediyorum. İzleyiciler için şöyle bir örnek vereyim. Bırakıyorum kafadan. Şimdi siz borç arıyorsunuz.
Kredi, tüketici kredi, tüketici kredisi çekseniz atıyorum yüzde on faizle çekebileceksiniz. Ama siz gidiyorsunuz kredi kartı nakit avans çekiyorsunuz. Yüzde otuz faiz ödüyorsunuz. Yani Türkiye'nin yaptığı budur. I M F'ye gitse tüketici kredisi gibi daha düşük, daha uzun vadeli, zamana yayılmış, daha düşük, düşük geri ödemeli krediyle borçla işi çevirecekken o ısrarla şeye gidiyor, e, piyasaya gidiyor, daha yüksek faizle borç.
Tefeciye gidiyor, tefeciye gidiyor aslında.
Bir, tefeciye gidiyor. Bravo, bravo. Şimdi ikinci konu şey de hikayedir. Faiz lobisi diye bir şey yoktur. Dünyada hiç kimse gidip de bir devlete abi benden ne olur alın para vereyim, bana şey ödeyeyim, faiz vereyim, böyle bir şey yok. Çarkı çeviremeyen hükümetler e, borçlanma gereği duyduklarında işte ihale açarlar ya benim şeyim, e, hazine bonosu sürüyorum piyasaya, buna yüzde kaç faiz alırsın diye. Yani faiz yeterince bulamadığı zaman da o faizler. Şimdi bugün faizleri düşürüyorlar diyorlar, o da hikaye. Yüzde on beş o politika faizi, o laf salatası. Esas Türkiye Cumhuriyeti daha geçen gün kendisine borç veren insanlara beş sene boyunca yüzde yirmi iki nokta yedi faiz ödemeyi kabul etti. Faiz, borç para bulunma, bulabilmek için. on seneliğine yüzde bir küsür faiz ödüyor Türkiye Cumhuriyeti. Yani faiz düşsün diyen adamlar, nas mas diye bize uyutan adamlar devleti borçlanırken yüzde yirmi bir yirmi iki ile borç veriyorlar, çalıyorlar ve böylesine yüksek bir faiz ödüyorlar parayı verenlere. Faiz lobisi falan hikayedir benim açımdan.
Vidin?
Cem Bey iyi geceler.
İyi geceler efendim.
Ee, geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür ederim.
Abi sana da geçmiş olsun. Programın sonunda konuşuruz. Bugün ifade verdin galiba.
Evet.
Cem Bey şunu sormak istiyorum. Yıllar önce kişi başı yirmi beş bin dolar milli gelirle dünyada ilk on ekonomiye girme konusu anlatılırken bazı kanallarda iki bin yirmi üçte bırakın ilk ona girmeyi, mevcut on yedinci ligde kalsın, daha aşağı düşmesinler, bu stüdyoda istediğiniz kostümü giyeceğim demiştiniz. yirmi bire düştük.
Doğru demiştim.
Ee, bu öngörüyü neye göre yaptınız ve neden tuttu?
Şimdi bunları söylediğim dönemde e, demokratik ilkelere bakarak ve hukuk devletinin önemini idrak etmiş bir insan olarak, yani adalet aştır, iştir, ona baktım. E, hatırlıyorum o dönemde de sık sık sosyal medyada Adaletin olmadığı ülkede e, ekonominin duvara toslaması sadece zaman meselesidir diye uyarmıştım. E, çünkü adalet olmadığı zaman siz bir ülkeye güvenemezsiniz. Yatırım yaptınız. Aynen bir bankaya güvenmeyip paranızı yatırmayacağınız gibi. Ve o noktalara doğru da geldik. Arkasından tek adam rejimi denilen bu on altı Nisan iki bin on yedi ucube rejimine geçiş işleri daha da kötüleştirdi. Yani ben her yerde şu örneği veriyorum. Eğer sizin e, paranızı tuttuğunuz banka, e, bankada her şeyi sadece banka şube müdürü karar veriyorsa, yani giriyorsunuz bir on bin lira yatıracaksınız bir şubeye. Efendim e, faiz oranı müdür bey karar verir. Şube kaçta açılır? Müdür beyin keyfine göre. Kaçta gelirse kapanır. Müdür bey gittiği zaman paramı istediğim zaman çekebilir miyim? Müdür beyi ikna edebilirsiniz falan. Böyle bir bankada ne para tutarsınız ne de parayı yatırırsınız. Türkiye'nin durumu da odur. Tek adam rejiminin keyfiyeti odur. Bunu somut olarak örneklendireyim. Londra'ya yatırımcılara gidiyorlar, yatırımcı çağırmak için. Sonra Erdoğan diyor ki problem olursa ben buradayım diyor. Ben, ben buradayım. Hani mahkemelerimiz, hukukumuz falan filan on, onlardan bahsetmiyor. Sorun olursa beni arayın, ben buradayım dediği zaman zaten millet arkasına bakmadan kaçar, notunu verir. Onun için e, ben bu şekilde değerlendiriyorum. E, bir de üstüne şunu da ekleyeyim, son zamanlardaki gelişme. Eğer bankada tuttuğunuz parayı e, o banka efendim e, şöyle bir haber çıksa, eminim hepinizin banka hesapları vardır. Çalıştığınız banka hakkında bir haber çıktı. E, diyor ki kara para aklama bu banka ve terör finansmanı e, ile ilgili gri listeye alındı. Ertesi sabah gider bankadan paranızı çekersiniz. Yapılan odur. Türkiye'ye güvenin kaybolması, yatırımcının vereyim. Dev ihaleleri kapmış. Yani e, iktidarla, Erdoğan'la mükemmel ilişkileri olan dev holding milyonlarca dolarlarını Türkiye'de tutmamışlar. Vergi cennetlerine, emniyete kaçırmışlar. Güvene doğru, güvenli limanlara kaçırmışlar. Bu bile Erdoğan'ın yakın çevresindeki iş adamlarının Erdoğan'ın yönetim tarzından korktukları ve keyfiyetten korktuklarını anlatıyor bana.
Daha aşağılara gider miyiz? Yani yirmi iki, yirmi beş, yirmi yedi.
Daha aşağılara gideceğiz, evet. E, çünkü yani inatlaşma deva zaten sarmala girdiğiniz zaman o kadar basit kurtulamazsınız. Bu e, faiz, döviz, enflasyon sarmalına girdiğiniz zaman buradan çıkmanız birkaç e, yıl sürecektir en azından. Yarın sabah her şeyi farz edecek olursak. Ama şöyle bir şey var. E, ben krizin ekonomik olduğuna inanmıyorum. Onun için bu öngörümde bulunmuştum yıllar önce. Çünkü kriz ekonomik değil. Yani Covid çevremiz ülkeleri ne kadar etkilediyse bizi de o kadar etkilemiş olması gerekiyordu. Ama biz dünyada parası en çok değer kaybeden ülkeyiz. Suriye'den bile fazla. Gürcistan, Ermenistan, Romanya, Bulgaristan, aklınıza kim geliyorsa bizim paramız ondan daha çok değer kaybetmiş.
Afganistan parası karşısında bile değer kaybetmişiz.
Dünyada e, bravo, işte zaten dünyada en değer kaybeden olunca tek tek saymaya gerek yok. Ha, bunun nedenini bana açıklasınlar. Covid'e yükleyemezler. Dünya Covid'den ne kadar etkilendiyse bizim de o kadar etkilenmemiz gerekiyordu. Ondan fazlası işte bu demin verdiğim örnekler. Şimdi siz düşünün, bir ülke düşünün. Uluslararası anlaşmalara yapmış, taahhütte bulunmuş. Devletin imzası bu. Ne bileyim, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uyacağım, saygı göstereceğim. Üstelik onu almış, anayasasına da koymuş. Şimdi diyor ki benim için yok hükmündedir. Ben takmıyorum o imzayı diyor. Attığım imzayı. Böyle bir ülke dışarıya, yatırımcıya nasıl bir imaj veriyor olabilir? Düşünün bakalım. İstediği kadar güvence versin, taahhütlerde bulunsun. E, yatırımcı buraya getirmesini korkar. Ben bu açıdan bakıyorum.